Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ela'sız bir video çekeceğim. Çünkü Ela'yı hiç aldırmayacağım. Evet. Ela yok ki. Ela yapmış gibi. Rahat rahat. Çünkü Ela bugünlerde beni çok deli etti. Evet, çok deli etti. O yüzden hızlıca toplamaya başlayalım bence. Birlikte temizlik yapmak istemiyorsanız bu videoyu <laughs> izlemenize gerek yok. Tabii temizlik yapıyorsanız bu videoyu açabilirsiniz. Ya arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar, neden böyle geldi? Annem vardı orada.
Ayı! Ayı! Ya!
Ay, sinek mi fısıldıyor arkadaşlar ya? Hep bir sinek fısıltısı geliyor. Ay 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 ay. Arkadaşlar pardon. Bir tane sinek geldi. Arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an bir cin geldi. Ay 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 ay. Arkadaşlar, bakın ne yapıyor. Bakın arkadaşlar ne yapıyor bana. Bak, bunu babaya göstereceğim. Gel. Başlayalım mı? Arkadaşlar. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, Ela bizi kutuya kapattı. Ay, tamam ya. Gel aldım seni. Ela sahneye gidiyor. Hızlıca bu tarafa bir sanırsam o da gelecek. Manifest, manifest, manifest. Oo! Böyle sen dedim ha, sen de arkadaşlar. Benim saniyem şu an gidiyor. Bir dakika. Ben bir bu tarafın yarısını toplayıp geliyorum. Ha arkadaşlar, topladım. Şöyle göstereyim. Şu tarafını şöyle topladım.
Ya Ela! Arkadaşlar bu oda toplama vlog gelmeyecek Ela yüzünden. Ama belki birazdan da çıkacağım. Neyse. Çalışma masamı göstereyim size bari. Bari bu tarafı toplayayım ya. Ama bir tane bir gıdım su içmemiz. Arkadaşlar bakın ben Ela'nın böyle minik bir saçını kestim. Annem bana kızıyor. Neden saçını kestim diye. Oh be gitti. Ama yine geleceği için boşuna toplamayayım diyorum şimdi de. Temizlik modum kaçırdı ya. İşte arkadaşlar artık kapanış modum.